Bakalım.
Efendim bugün Savaş Kalafat'ı gördüm. Kanala geldiğim zaman elinde iki tane faturayla geziyor. Biri doğalgaz gelmiş, biri elektrik gelmiş. Bunlar ne olacak? Geçen ayda iki yüz liralık doğalgaz, şimdi gelmiş sekiz yüz lira. Bu konular bizi aşıyor. Çünkü bu konuda benim konuşma yetkim yok. Çünkü kabinedeki bakanlarımız, onlara tek tek soracağız ülkenin ekonomisinde. Bu kış gününde, bu soğuk havada Türkiye'yi nasıl ısıtacağız? Çünkü programın üzerinde Haberin Kralı programından anlatıyoruz. Cebimizde para var mı yok mu? En başta onu soracağız. Var mı yok mu? Sayın e, Maliye ve Hazine Bakanımızdan, e, Sayın Bakanım, e, şu anda cebimizde para var mı? Ülkenin kasasında para var mı?
Maalesef yok.
Yavrum sen neydi? Sen ne bakanısın?
Ben Kültür Bakanıyım.
E, arkandaki beyefendi mikrofonu ona ver.
Kültürel bir şey sordun da Faik abi.
Ya bizim, ya efendim ekrandaki seyircilerden özür diliyorum. Kabinenin bir anda. Sayın Bakanım.
Valla şöyle bir şey söyleyeyim. Cepte maalesef para kalmadı. Soğukta donuyoruz. Kaniferler yanmıyor. Elektrikler bazen gidip kesiliyor. Böyle.
E, Sayın Bakanım vatandaş ne yapacak? Ya bunu Hüseyin oğlum bizi kelebek yap bakanla beraber. Heh, şimdi oldu. E, Sayın Bakanım vatandaşta para yok. Kasada para yok. E peki nasıl biz bir dengeye geleceğiz? Bu giderlerimizi karşılayacağız. Görüşünüz nedir?
Vallahi görüşümüz yani ne söyleyeyim, şöyle bir şey söyleyeyim. Her şey hükümetin elindedir. Hükümete bir destek bekliyoruz. Hükümet daha güzel şeyler yaparsa çok güzel olacak.
Evet, e, siz de hükümetin bir üyesisiniz, kabine üyesisiniz.
Evet.
Yani siz toplantıda bunları konuşmuyor musunuz? Bakanlar Kurulu toplantısı.
Ha konuşuyoruz da işte biz de hükümete destek vereceğiz. Hükümet de bize verecek, öyle e, idare edeceğiz yani birbirimizi.
Evet, efendim, çok güzel bir...
Faik abi. Ya anlamadığım nokta, hükümet hükümetten destek mi bekliyor?
Şimdi bak, sen anlamıyorsun işte. Senin kapasitede bir şey var. Şimdi burada, burada beyefendi Sayın Bakan çok iyi açıklıyor. İlk önce bakan kendine bakıyor. <laughs> Eğer cebinde para varsa, elektriği suyu öderse bakan yırttı. Bakanı halka bakmasında şu anda düşündüğü bir şey yok çünkü evde soğuk soğukta mı oturuyorsun Sayın Bakan?
Evde soğukta oturuyoruz işte, elektrik gidiyor geliyor, bir de bir de Refah'da Hacı Aktaş aradı, dedi ki elektrikler hiç yok, kar yağmış dedi.
Efendim e, Erzincan'dan Hacı Bektaş, değil mi?
Heh. Hacı Hacı Aktaş.
Aktaş, Hacı Aktaş Sayın Bakanımı aramış. Demiş ki Sayın Bakanım bizim elektrikler gidip geliyor, sıkıntımız büyük. Bu da demiş daha donacak hava gelmedi. Biraz dişinizi sıkın, bunları halledeceğiz.
Evet.
Öyle demedim Sayın Bakan.
Evet öyle söyledi.
Evet. Şimdi Tarım Bakanlığı'na ver mikrofon. Sayın Bakanım, Şimdi ot fiyatları yükseldi. Hayvancılıkta otlar yükseldi. E, hayvan yiyecek ki süt versin. O, o zaman peynir olacak, tereyağı olacak. Şu anda her taraf kar kıyamet. Bir bakanlık olarak ne önlem aldınız?
Önlemimiz şu hocam. Sabretsinler. İki ay sonra bahar geliyor. Otlarımız yeşerecek, hayvanlarımız otlanacak.
Allah canımı alsın. Böyle bir görüş, böyle bir görüş. Bakalım, tebrik ediyorum.
Faik abi.
İki ay mı dedin?
İki ay hocam, iki ay dişini sıksınlar.
Aa, Allah be.
İki ay sonra bahar geliyor.
Faik abi biz de otlanabilir miyiz Faik abi?
Sen hiç oturamazsın oğlum. Sen zengin aile çocuğusun. Sen onu, ama bakanın görüşü bak. İki ay sonra her tarafı yeşilleneceğini, karın kalkacağını ve hayvanlar yiyeceğini ve süt.
Ve süt verecek, süt verecek ve ekonomi canlanacak.
Bak bak Allah, bu kadar okuyup da bak bu kadar okuyup ekonomistlerden bunu gören bir Allah'ın kulu yok. Sayın Bakan, tebrik ediyorum sizi. Ama esas işin başında, işin başında olan bir bakanımız var.
Ben teşekkür ederim.
Dün apar topar Ankara'dan İstanbul'a geldi. Ee, beyefendi, Sayın Bakanım, Sayın Bakanım dün akşam uçakla geldiniz.
Evet. İstanbul'a geldik tekrar.
Nereye indi uçak bu hava şartlarında? Dur, durun. Sayın Bakan havalarının adını söyleyecek. Bak, şimdi havalarının ismini sayıyorum. Safiye Soyman Havalanı var.
Evet. Sabiha, evet, orası.
Nereye indi?
Sa
Ne, hangi hangi hava?
Dilim dönmedi ya.
Safiye Soyman Havalanına indiniz.
Safiye Soyman. Kadıköy'deymiş. Kadıköy tarafında.
Ya orada havalanı yok. Allah benim canım, ben, ben öyle. Sayın Bakan, Kadıköy'de havalanı yok.
Orada
Bir İstanbul Havalanı var, yeni yapılan.
yeni yapılan, evet.
He, bir Atatürk Havalimanı var.
Atatürk Havalimanı'nı iptal ettik.
E, bak süpersin Sayın Bakan.
Orada tabii orayı iptal ettik.
Bir de Sabiha şey, Safiye Soyman Havalimanı var.
Yine havaalanına geldik.
Yeni havalimanına indi.
Ama çok kar vardı, sisliydi ama zor indik yani aşağıya kadar.
Aşağıda. Pilot.
Az kala yana gidiyorduk.
Yani evet, çok geçmiş olsun.
Çok kötü bir şartlar altında geldik.
Ee, siz ne bakanıydınız efendim?
Ulaştırma Bakanı.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı.
Altyapı.
Ee, çünkü İstanbul'da durum kritikti. Apar topar geldiniz.
Evet. Geldik.
Ee, Karayolları Bölge Müdürlüğü'ne gittiniz.
Gittik orada konuşma yaptık.
Ve ne yaptın orada?
Bütün e, yollar hepsi buzlanıyor, açılıyor. Vatandaşlar çok yolda kaldı yani.
Siz onunla ilgili yönet, e, yönet, bir bakan olarak e, çalışma arkadaşlarınıza ne söylediniz efendim?
Dedim sıkı yönetim verdim size, çalışacaksınız, yollar açacaksınız, vatandaş yolda kalmasın.
Çok güzel bir görüş bu. Yani onda ve sizin o şeyinize kadar, siz e, epeydir İstanbul'da böyle bir kar gördünüz mü Sayın Bakanım?
bin dokuz yüz seksen altıda gördüm.
seksende hiç kar yağmadı abi bu ülkeye.
seksen altıda yağdı, ben işe gidemedim.
Ya. Ha, bak Sayın Bakanım o zaman devlette görevli biriydi.
He.
O yüzden gidemem.
Ama o
Evet, ama Sayın Bakanım dün İstanbul'daki o yoğun e, iklimden dolayı, karışan iklimden dolayı, kar yağışından dolayı çok güzel tedbirler aldı. İstanbullular Sayın Bakan'a sosyal medyada hep teşekkür ettiler.
evet.
Biz böyle tarihte bir bakan görmedik dediler.
Çok teşekkür, evet. Evet.
Haberiniz var mı?
Faik abi sadece teşekkür etmediler.
He.
Kar yağdı, vatandaş göbek attı, göbek.
Ha, he.
O, o habere geleceğiz. O habere
Ha, bir de
Gelecek miyiz abi?
geleceğiz. Çünkü burada bir problem daha var. Kar yağdı. Evet Sayın Bakan.
bir kar yağdı. Baktım ki adam annesini almış, çıkmış öyle bir güzel bir boşluğa. Kadın baktım yuvarlanıyor böyle karda.
Evet.
Gittim dedim, hanımefendi ne oluyor böyle karda yuvarlanıyorsunuz falan böyle.
Siz bakan olarak yanına gittiniz.
He, ben dedim niye git böyle yapıyorsunuz falan. Dedi, kar yağmaz dedi, böyle yuvarlanmaz dedi, çok iyi geliyor dedi. Dedim çok güzel dedim vallahi.
Allah Allah. Onu hanımefendilere soracağız. Karda yuvarlamanın ne gibi faydalı mı oluyor?
Ve yuvarlanıyormuş, evet. Faydalıymış tabii.
Vallahi bunu da bu yaşta ilk defa duydum Sayın Bakan. Tebrik